Merhaba 1B sınıfı. E sesini öğrendik. İçinde E sesi olan varlıkları öğrendik. Şimdi sıra geldi E sesini yazmaya. Zaten yazdırdım ben size ama defterde yazacağız bu sefer. Çocuklar, bu setten çıkan defterimiz zaten biliyorsunuz. Setten çıkan defterimizi bu şekilde biz çizgi çalışmalarında kullandık. Setten çıkan bu defterde çocuklar yukarıdan aşağı dik çizgiler yok. Yani size yardımcı olacak dik çizgiler yok. Ama ben zaten annenize başka bir defter aldırmıştım. Şu defterde kılavuz çizgili, dik çizgili güzel yazı defterinde yukarıdan aşağı da çizgiler var. Görüyorsunuz bakın. Şöyle bir yakınlaştırayım. Yukarıdan aşağı da dik çizgiler var. Bu bizim için avantaj. Özellikle E sesini yazarken avantaj olacak. O yüzden bu defterden varsa, ki var olduğunu biliyorum çünkü anneniz bana gönderdi resimleri. Buradan yapacağız çocuklar. Şimdi kuralımız neydi? E sesinde öncelikle yukarıdan aşağıya düz bir çizgi. Bu düz çizgiyi yaparken yukarıdan aşağı olan düz çizgi var ya, noktalı yer. Onu kullanacağız çocuklar. Yukarıdan aşağı düz çizgi. Elimi kaldırdım. Yan tarafa doğru orta kısım ve alt kısım. Kuralımız bu. Bakın. Yakınlaştırdım. Görüyorsun. Yukarıdan aşağı düz çizgi. Üst taraf sağ, orta taraf sağ ve en alt sağ. Bir tane boşluk bıraktım. Yukarıdan aşağı çizgimi çektim. Elimi kaldırdım. En yukarıdan sağ, ortadan sağ, en alttan sağ. E. Bir tane daha boşluk bıraktım gene böyle bu şekilde. Yukarıdan aşağı yaptıktan sonra 3 tane çizgimi yana doğru yaptım. E. Bir tane boşluk bırakıyorum. Yukarıdan aşağı çizdim. Elimi kaldırdım. En üstten sağa doğru, ortadan sağa doğru ve en alttan sağa doğru yaptım. Yukarıdan aşağı çizgimi çektim. Bugün sık sık tekrarladım zaten. Şu yok çocuklar. Buradan bu tarafa çekmek yok. Şu hareket yok. Şuradan şu tarafa çekmek yok. Çizgiden sağ tarafa çekiyorum. Şöyle, şöyle ve şöyle. E. Bir tane boşluk bıraktım. Yukarıdan aşağı. E. Yukarıdan aşağı. Üstten, ortadan, alttan. E. Şöyle yakınlaştırayım biraz daha size isterseniz. Bakın çocuklar. Yukarıdan aşağıya. Elimi kaldırdım. Üst taraf, orta kısım, alt kısım. Şöyle yakın olması için çocuklar, kamera daha yakın olduğu için en alttakini yapacağım, tamam mı? Şuradakini yapacağım. Bakın. Görüyorsunuz. Setten çıkan defter değil bu. Annenizin kırtasiyeden aldığı diğer defter, tamam mı? Yukarıdan aşağıya bir çizgi var. Görüyorsun bak şöyle, şurada, şöyle. Bu bizim için avantaj. Bu zaten size yardımcı olması için orada var. Yukarıdan aşağıya çizgimi tam o çizginin üstünden çektim. Elimi kaldırdım.
En üstten maviden yana doğru elimi kaldırdım. Kırmızıdan yana doğru elimi kaldırdım. Ve ikinci kırmızıdan yana doğru elimi kaldırdım. Büyük E yaptım. Bir daha yukarıdan aşağıya düz çizgi, yana, ortadan, en alttan. Bir daha söylüyorum. Bazı arkadaşlarınız bugün şöyle yaptı. Şu düz çizgiyi çekti. Sonra buradan şöyle yapmaya çalıştı. Bu yanlış. Hayır. Böyle yapmıyoruz. Üstten yana doğru sağa, ortadan yana doğru sağa ve alttan yana doğru sağa. Siz bir sayfaya böyle komple yapacaksınız. Yarın bu çalışmanızı bekliyorum. Çarşamba günü, yarın boş günümüz çünkü. Bir sayfayı komple yapacaksınız. Şöyle yine bir tane daha yapayım. Yukarıdan aşağı çizgimi çektim. Sağ tarafa doğru orta kısım, alt kısım. E. Tamam mı? Tabii ben kamera yakın olduğu için buradan devam ediyorum. Çocuklar, siz önce üst taraf bitireceksiniz. Sonra alt tarafa geçeceksiniz. Bak görüyor musun? Boşluk bıraktım birer tane. Birer kare boşluk bıraktım aralarında. Güzel görünsün diye. Bir daha yapıyorum. Yukarıdan aşağıya bir çizgi. Sağ tarafa üst kısım, orta kısım, alt kısım. Yakın olması için bir kez de buradan yapacağım. Bak izle. Yukarıdan aşağıya çizgimi çektim. Elimi kaldırdım. Sağ taraf, orta kısım, alt kısım. E, E, elma, erik, ev, el, Ece, Elif. Yukarıdan aşağıya çizgimi çektim. Böyle yaptım. Yukarıdan aşağı çizgimi çektim. Sonra üst taraf, orta taraf, alt taraf. E. Komple bir sayfayı yapıyorsunuz. Ondan sonra yine bir çalışma daha göndereceğim ben size çocuklar. Benim için anneniz ve babanız buraya bir gülen yüz koysunlar. Ama ben Ali ve Ela için tabii bir sayfayı bitirdiğinizi varsayıyorum. Ben kısa videoyu kısa tutmak zorundayım. Çünkü internetiniz fazla gitmesin diye. Ela ters oldu. Ela'yı düzelttim. Evet. Bir aferin koydum. Aferin Ali. Aferin Ela. Başka bir videoda görüşürüz çocuklar. Hepinizi öpüyorum 1B sınıfı. Bay bay.